Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizinle de üzerinde durduğumuz bir harita vardı. Gerçek zamanlı hava kalitesi endeksi haritası bu. Şimdi ben bu haritayı buradan göstereceğim bizi izleyenlere. Siz de zaten orada ekranınızda açacaksınız büyük ihtimalle. Haritamız bu hocam. Siz de görebiliyorsunuz zannediyorum.
Evet, evet.
Haritamız bu. Ee, bu e, dediğim gibi bir aslında iklimle ilgili bir harita bu. Ee, hangi bölgelerde e, sağlıklı bir hava var, hangi bölgelerde yok, bununla ilgili yakınlaştırıp biraz daha detaylı göstereceğim az sonra. Hocam bu harita bize neyi anlatıyor? Daha detaylı sizden dinlemek isterim önce ben.
Şimdi bu tek harita değil. E, belki e, şu anda dünyada popüler olan elli kadar harita görebilirsiniz. Bunların bir kısmı mesela uydudan e, bulut fotoğrafları veriyor. Bulutlar nereden nereye doğru gidiyorlar? Bu iklimi belirliyor. Ama bunu e, mesela bulutun yoğunluğu, e, atmosfer basıncı üzerinden ya da e, fırtına e, ki özellikle Amerika tarafında e, hortumlara ilişkin çok ciddi haritalama sistemleri var. Bu gösterdiğimiz harita aslında e, e, havadaki gazın e, durumunu bize raporluyor. Neleri veriyor? Mesela e, havadaki ozon oranını veriyor. Ozon, ozonun yüksel, çok yüksek olması da risk, düşük oranda olması da risk. Ozon o aslında bir e, bizim atmosferimizde filtre oluşturuyor. E, mesela azot dioksit bu suyla birleştiğinde nitrik aside dönüşen, e, yani su buharıyla bulut, bulutla birleştiğinde e, zehirli bir madde. Yani e, bunlar e, birkaç kaynaktan elde ediliyor. Üniversitelerin, e, meteoroloji fakültelerinin ya da e, astronomi bölümdeki laboratuvarların ya da izleme istasyonları ya da işte meteoroloji izleme istasyonları, yer izleme istasyonları ve son olarak da bu Starlink'ler üzerinden istedikleri noktada e, bu dataları e, alabiliyorlar. E, azot dioksiti bu gösterdiğiniz harita, e, sülfür dioksit, hava kirliliği ve asit yağmuru oluşturan sülfür dioksit oranını, karbon monoksit oranını bize veriyor. Temperatür dedi, sıcaklık datalarını veriyor. Atmosfer basıncını veriyor. Nem oranını veriyor ve rüzgar raporlarını veriyor. Dediğim gibi her sayfanın kendine göre değişik dataları var ve bunlar anlık olarak, yani yapay zeka ile yönetiliyor. Yoksa dünyada bu kadar çok noktadaki her yarım saatte bir değişken raporunu, gece gündüz raporlarını ve Sadece gece gündüz raporlarını değil, haftalık, aylık analizlerini de birlikte veriyor. Bu raporlara baktığımızda mesela İstanbul'da bugün ben bir noktaya baktığımda bir ortaokulun bulunduğu yerde çok yüksek zehirli gaz bulutu vardı. İnsanlar bunu şimdi yavaş yavaş görüyorlar ama yarın daha çok geniş kitleler bu istasyonları izlemeye başladıklarında paniğe kapılacaklar. Çünkü kırmızı alarm veriyordu orada. İstanbul'a baktığımızda Sakarya'da mesela Hendek'te e, kırmızı alarm vardı. E, ya da Dilovası'nda kırmızı alarm vardı. E, öbür yandan bakıyorsunuz İran zaten mahvolmuş. E, normalin on katından daha fazla. Yani yüze kadar tolere edilebilir bir rakam e, veriliyor risk puanı olarak. Ama bin olan, beş yüz olan İran, e, hatta Kuveyt. Bakın e, eğer İran üzerinden Kuveyt'e doğru rüzgar esiyorsa, Kuveyt'in her tarafı tertemiz olsa bile bu zehirli gaz artık sınır tanımıyor. Gümrük kapılarında beklemiyor. Her tarafı e, zehirleyip gidebiliyor. Ve bunlar sadece bulunduğu ülkeyi değil, diğer çevre ülkeleri de doğrudan ve dolaylı olarak etkileyebiliyor. Çünkü zehirli gazlar yağmurlu havada toprağa, topraktan tekrar suya geçebiliyor. Bu süreçte bitkiler ya da bitkileri yiyen hayvanlar ya da doğrudan o suyu içen hayvanlar, bitki, hayvan doğrudan insan bu kaynaktan beslendiği için gıda zinciri üzerinden bu zehirler bize intikal ediyor. Bunlar zaman içinde alerjik, toksik birikimlere yol açabiliyor ya da hastalık sebebi de olabiliyor. Kanser çok bunlar üzerinde etkili. Ama mesela benim taradığım sistemlerin hiçbirisinde dünya çok ciddi bir şekilde R F kirliliği, yani radyasyon, radyoaktif kirlilik tehdidiyle karşı karşıya kalmasına rağmen uluslararası sistemin beş G'ye dayatmasını hiçbiri raporlamıyor. Yani bunu görmek istemiyorlar. Dolayısıyla çok masum bir şey değil. Bu yarın e, Türkiye turizm akını oluyor mu? Bakın şimdi hepimiz alıştırıyoruz buraya. E, turist bakacak, e, Antalya üzerindeki gaz yoğunluğu yükseliyor. E, Antalya üzerinde gerçekten sera gazı etkisi yoğunluğu olabilir de olmayabilir de, ama olduğu halde eğer bunu göstermek istemiyorsa, Türkiye'nin belli bölgelerinde bir risk artsın istiyorsa aslında bir hacker buna girip manipüle etmiş olabilir. Ya da bu nasıl olsa yapay zekayla kontrol ediliyor. Oraya şu aralıkta tut.
Bunu yöneten sistem onu görebilir kırmızıyı. Ama kırmızının üzerine çıkma komutu verdiğinizde ya da kırmızı üzerine çıkmaması gerektiği halde Türkiye ekonomisini baltalamak istiyorsa ki iki bin yirmi iki yılından itibaren yapılan anlaşmaya göre tüm dünyada, daha doğrusu anlaşmayı imzalayan ülkelerde kırmızı alarm verme yetkisi yapay zekaya verilecek. İngiltere üzerinden yapay zeka uydu yer istasyonları, monitoring sistemde izleme noktaları, meteoroloji, ulusal meteoroloji istasyonları, anlaşmalı e, üniversitelerin e, laboratuvar izleme merkezlerinden alınan datalar yapay zeka tarafından asimetrik sorgulanarak raporlanacak ve e, alarm verebilecek. Yani bugün örneğini verdiğim, e, adını söylemeyeceğim bir ortaokulun e, üzerindeki e, zehirli gaz bulutu kırmızı alarmını verdiğinde otomatik olarak e, bizim e, Çevre Bakanlığımız, İklim Bakanlığımız bu datayı e, doğrudan İçişleri Bakanlığı'na, valiliğe iletip valilik üzerinden o okuldaki öğrencilerin derhal tahliyesini e, gerçekleştirebilirler. Çünkü kanserojen etkiye sahip, risk büyük. Yani o bölgedeki sanayi tesisi kapatılabilir. E, şimdi gerçekten böyle bir e, gaz salınımı ortaya çıkmış olabilir. Nasıl ortaya çıkar? Sistemde arıza vardır. Hayır, sistemde arıza yok. Bir hacker o fabrikanın sistemine girip e, arıtma sistemini, e, yani bacadaki filtre sistemini kilitleyebilir. Böylece e, gaz salınımı gerçekleşti. E, sistemde de bunu gördünüz. O firma e, Avrupa'ya rekabet eden bir firma ya da Türkiye'yi o firmanın ürettiği malları e, piyasasını kırmak istiyorsunuz. Bir hacker da bunu yapabilir. Hacker e, o baca sistemi kilitler, oradaki gaz salınımı artar, e, o fabrikanın üretimi durdurulur, oradaki işçiler tahliye. E peki Türkiye buna uymadı. E, işçiler grev yaparlar. Ölecek miyiz? Burada kırmızı alarm veriyor. Kanserojen madde çevreye yayılıyor. E, kim çevrenin bu şekilde zehirlenmesini kabul eder? O bölgedeki evleri kim tutmak ister zehirli gaz salınımı? Şimdi bakın, e, sakalın ucunu başkasına kaptırıyoruz. Yani burada e, bir korku pandemisi tehdidiyle karşı karşıyayız. Bu sistem tümüyle yanlış değil ama bu sistem e, uluslararası bir manipülasyonla e, hedef ülkelerde çok ciddi ekonomik, sosyal, siyasal, hatta askeri sonuçları ortaya çıkabilir. Mesela diyebilir ki e, Dilovası'nda işte şu kadar salınım var. Neyse yer söylemiyorum falan bölgede e, salınım var. Kanser riski yüzde yüz kırk beşe çıktı. Her an sorun olabilir.
Halbuki böyle bir durum yok. Manipüle edildi. Ama kanser riskinin artması gerekiyor. O bölgedeki bütün ölüm raporlarına kanser yazdırabilirler. Çünkü buna ilişkin bulguları desteklemek için isterlerse biliyorsunuz aynı zamanda bir atmosfere havadan değişik sebeplerle uçaklar üzerinden sisleme yapıldığı ki bu sivrisinekleri öldürmek için de salınım yapılabiliyor.
Hı hı.
Bu tür bir sonucu oluş, olacak dronlarla da o bölge üzerinde kanserojen etkisi olan bir takım kimyasallar ya da partiküller salınabilir. Yani biyolojik silahlar yok mu artık? Kimyasal silahlar yok mu? Yani onlar burada kanser patlayacak demişlerse kanserin patlamasına gerek yok. Kanseri de patlatırlar. Yani buradaki zehirli gazların ne bileyim şunun da birleşmesi halinde alev alma ihtimali yüksek, ormanları yakarlar.
Hı hı.
Yani Antalya üzerinde tek sıra halinde ya da Amazonlarda ya da Avustralya'da yangınlar çıkmadı mı? Starlink'lerden laser'ları. Yani illa gaz salınımının yapılması gerekiyorsa o bölgede kanserojen risk taşıyan gazlarla çalışan bir kimya fabrikasının deposunda laser bombalarıyla patlama gerçekleştirebilirsiniz. Yani sonunda da e, suçlu o fabrika olur. Belki daha önce de hiç öyle bir risk yoktu ama bu bölgede e, kimyasal e, salınım var diyorsanız, yani minareyi çalan kılıfını hazırlayabilir. Ben bugünkü e, herkes aynı şekilde suçludur demiyorum. Yani bunlar zaten denetleniyordu ama son zamanlardaki nasıl bu o, biyokimya ya da gen laboratuvarlarının bir anda bütün dünyada açılması, hatta Ukrayna'da onlarcasının e, biliyorsunuz Rusya vurdu açılması ve bunların da tam böyle sürecine denk gelmeleri çok da rastlantı şeyler değil.
Evet.
Hatta onların arkasında bir Yahudi iş adamı, o Yahudi iş adamının yanında da Biden'ın oğlu mu damadı mı'nın olduğunun açıklanması üzerinde düşünmek gerekir. Ben bu tür haberlerin bundan sonra iklimle ilgili haberlerin daha sık duyulacağını, biz bunları söylediğimiz zaman da siz e, meteoroloji profesörü mü oldunuz şimdi? Yani bilim adamları bunu böyle söylerken, e, uluslararası sistem bu konularda dünyayı uyarırken siz ne yapmak istiyorsunuz? Mesela her hafta e, iklim bakanı, e, Sağlık Bakanı gibi akşam televizyona çıkıp e, işte gaz salınım oranları şu rakamdan şu rakama düştü. E, geçen hafta e, yedi yüz on kişi hayatını kaybetmişti. Bu hafta altı yüze geriledik. Bu gaz salınımına karşı gaz maskeleri takılması konusunda öneriler var. Müzakere ediyoruz. Böyle bir tehlike ortaya çıktığında evlerinizden çıkmayın. Çünkü çabuk maskeler e, bu korumayı sağlamayacak. E peki e, o zehirli gazlar falan bölgede bitkilerin hasat mevsimine denk gelmişse, tavuklarınızı kuş gribinden nasıl öldürdülerse onların hepsini de çöp yapmak için düğmeye basarlar. Yani uluslararası sistem ekonomik e, manipülasyonlarla, özellikle iklim politikasına dayalı bir takım manipülasyonlarla biohackerları da devreye sokarak e, ekonomileri, başlangıçta ekonomiyi sormuştunuz, krize sokabilirler. Ben her şeyi yanlış demiyorum ama birileri avuyu altın tas işre sunuyorsa, eğer onu da bala katmışlarsa dikkat edin derim. Dilin, balın ne kadar temiz olduğu burada çok önemli. Evet, bal, içinde yüz gram bal var ama bir gram zehir varsa o bal artık zehirleyicidir.
Evet. Evet hocam. Bu arada o haritada dikkatimi çeken bir şey, özellikle de petrol bölgeleri, enerji bölgeleri, işte Suudi Arabistan, Yemen, Cezayir.
Çünkü fosil, evet.
O bölgeler e, sağlık açısından çok riskli, hatta tehlikeli olarak gösteriliyor. Bunun nedeni o yakıtlar, yeraltı kaynakları mı hocam?
Tabii fosil, e, mesela bugün beni arayan arkadaşlar böyle ani bir gelişme, kimse de bunu, e, biz herhalde e, dünyada belki vardır ama Türkiye'de bu hassasiyeti ilk defa bu şekilde dile getiren bizdik. Beni arayan bir arkadaş uyardı e, ve Gebze tarafında e, anlamını e, bilemediği bir e, atmosferdeki e, gaz salınımından e, bahsetti. E, bunun e, bir sabotaj da olabilir. Yani orada birileri bunu bırakmış olabilir.
Hı hı.
Bir endüstriyel sızıntı da olabilir. Sabotaj değil, teknik bir arızadan kaynaklanabilir. Ama e, mesela radon gazı gibi bazı gazlar yer altında kendiliğinden de oluşabiliyor ve bunlar e, depremin habercisi olarak e, yavaş yavaş e, salınımda artış gözleniyor. Dolayısıyla bu salınımdaki artışların e, bir deprem işareti olma riskini de not etmek gerekiyor. E, ya da e, mesela tamamen talep fazla, atıl kapasite yüzde altmış yetmiş ile çalışan bir fabrikada e, gaz salınımında kaçak var, filtrasyonda sorun var ama yüzde yüz kapasiteyle çalışmaya başladığında gaz salınımı bir o kadar artacaktır.
Hı.
Yani e, dolayısıyla bu o, raporlamaların çok farklı, e, daha yerli e, mekanizmalarla kontrol edilmesi, eğer uluslararası sistemde bir manipülasyon varsa e, bu sistemlerin e, itibar edilmemesi konusunda e, toplumun bilgilendirilmesi gerekiyor. Yarın yoksa insanlar can derdiyle bu e, Covid'e de benzemez. Çünkü e, atmosferdeki zehirli gazdan söz ediyorsunuz. E, bunun hayvanlar ve bitkiler üzerinde sonuçlarından e, endişe ediyorsunuz ve çok kısa sürede çok ağır e, sonuçları olan tablolarla karşılaşma riski taşıyorsunuz.
Hocam e, İzmir'de mesela bakıyorum. İzmir'de de yüksek çıkıyor. Daha komik, daha enteresan olanı e, Joyce Adası. Yunanistan'ın Joyce Adası'nda da yüksek çıkıyor mesela. Çok yüksek.
İşte de o rüzgara mı bağlı?
Hatta sağlık açısından riskli.
Çok yönlü analiz gerekiyor. Madem bu bilgiler bize servis ediliyor, hani artık internet okuyuculuğu falan filan gibi ya da e, borsa okuyuculuğu gibi şeyler, dersler veriliyor ya, e, iklim okuma e, dersi de konulabilir ya da gönüllü, e, bunu ayrıca bir YouTube olarak bakalım.
Evet. Hı hı.
Yani bakın Kuveyt'te e, o, o beş yüzlük yüz seviyesi ortalama kabul edilir, vücut bunu to- tolere edebilir derken beş yüz seviyesini görüyorsanız bunu Kuveyt'te aramanızın bir anlamı yok.
Evet.
Hemen yanında Körfez'in öbür tarafında ah, bin seviyesinde bir risk var. Dolayısıyla rüzgarın yönüne bakmanız gerekiyor. Onu Kuveyt ne yaparsa yapsın e, gökyüzüne perde asacak hali yok.
Düzeltemez.
Onu o, önleyecek bir enstrümanınız yok.
E, İran'da şu anda haberlere düşen, bu birkaç gündür haberlerde çok da çok sıkça görülen kum fırtınası var. Hatta İran demiş ki işte kum fırtınasının sebebi Türkiye'deki barajlar falan filan demiş. Bizim bakanlık da açıklama yapmış. İşte e, alakası yok, yaptığın bu e, bilimselliğe sığmıyor tarzında açıklamalar gelmiş.
İşte o bilimselliğe geç, her şey her şeyle ilgilidir. Kum fırtınasını manipüle etmek için de bu R F dalgaları ya da e, aynı şekilde çekirge sürülerini manipüle etmek için de, çünkü hava hareketleri de sonunda bir elektromanyetik dalga ve atmosfer basıncıyla oluşuyor.
Evet.
E, dolayısıyla bu o R F dalgalarıyla atmosfer basıncını bir ölçüde manipüle etmek e, mümkün.
Hı hı.
Her şey her şeye dönüştürülebiliyor. Onu yani portakal ağacında e, karanfil kokulu sarımsak yetiştirmek mümkünse e, ya da kimera, e, domuz, keçi, koyun ve sığır karması e, bir klonoid e, canlı kimera e, üretebiliyorsanız e, atmosfer gibi çok daha e, Yumuşak ve hafif, çok ağır kütlesel şey olabilir. O yağmur da oradan yağıyor da. Ama bulutları bir katı metalden daha kolay manipüle edebilirsiniz. Dolayısıyla e, iddiaları e, çok yönlü araştırmak gerekir.
İşte kum fırtınası hava kirliliğine sebep oluyorsa, hatta dediniz ya işte Kuveyt'teki hava kirliliğini komşularında aramamız gerekebilir. İşte bunların okumasına dair belki de okullarda, üniversitelerde bir bölüm de açılması gerekebilir şu dönemde.
Halkın da bilgilendirilmesi gerekiyor.
Yani evet.
Çünkü halk artık bu sitelere girip e, e, bakın bu o, tamamen ve, e, evhama sebep olabilir. Psikososyal evet. davranış bozukluklarına yol açabilir. Yani siz e, bir anne e, çocuğunun gittiği anaokulunun üzerinde zehirli gaz bulutunun olduğunu burada e, kırmızı alarm olarak görürse o her tarafı arar, ortalığı birbirine karıştırır.
Panik yapar.
Bu ve e, yönetimlerin de bir şey yok, nereden çıkartıyorsunuz bunu demesinin bir mantığı yok. Yani bunun e, ne olduğunun hemen e, çok güçlü bir siber denetim mekanizmasının, bu bir manipülasyon mu, bir hacker operasyonu mu, yoksa hı hı. bir yerden öyle bir bulut parçacığı üzerine gelmiş olabilir. Bunlar da anlık kontrol. Ama birisi de çıkıp bunlar çok yüksek teknik denetime sahip bilimsel şeylerdir, böyle evhamlar üretmeyin demesinin manası da yok. Çünkü e, siz yok dedir dersiniz ama bir hafta sonra e, o anaokuluna giden çocuklardan üç dört tanesi e, hastaneye kaldırılır ya da hayatını kaybederse bu defa insanlar kime e, güveneceklerini, inanacaklarını şaşırırlar. Çünkü bunu biz m R N A'da ya da Sinovac'ta e, görüyoruz şu anda.
Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.